Günaydın. Bugün Milano'da ikinci günüm. 10 saat mi ne uyudum, o kadar yorgundum ki anlatamam. Şimdi kalktık, kahvaltı etmeye gidiyoruz. Ben inanılmaz tatlı bağımlısıyım. O yüzden böyle kruvasanımsı bir şey yemeye gidiyoruz şimdi. Ondan sonra hava bugün birazcık soğuk ve birazcık kapalı. O yüzden Ege muhtemelen spora gidecek. Ben burada sizin için video editleyeceğim. Ondan sonra akşama doğru bir şeyler yapacağız ama ne yapacağımızdan emin değilim. Bir de bugün pazar, hani bir sürü yer kapalı falan. Bilmiyorum. Ege'nin bugün gezeceğimiz yerler için bir planı var ama benim henüz bir fikrim yok. O yüzden bakalım gün bizi nereye götürecek. Bu arada size ev turu yaptırmak isterdim ama onu yaptıramıyorum galiba. Alın salon. Salon böyle. Bu kadardı. Bakın Milano sokakları böyle. Her tarafa insanlar park ediyor. Her yerde park var. Aha bu da martı, çakma martı. Evet, şimdi French Bakery'e geldik. Burada çok şirin şeyler var. Şimdi göstereceğim size. Ben şimdi pain au chocolat aldım. Bu bildiğimiz kruvasanın böyle kare hali, düz hali. İçine çikolata var. Bu da kiş aldı.
Ne kiş aldı bak orada görünüyor.
Bu da Ege'nin kişi. Çek bir, ben de tadına bakacağım.
Evet. Evet, düşüncelerini söyle pana şokola hakkındaki.
Pain au chocolat. Ah.
Ne?
Ben daha fazla çikolata bekliyordum. Ve içindeki çikolata biraz bittere yakındı. Ve benim bitterle ilgili düşüncem bakışlarımdan anlaşılıyor diye düşünüyorum. Neyse ama güzel yani şeyi falan. Kruvasanımsı yani panı güzel, bayağı güzel.
Ne?
Ama Ege'nin kişi mükemmel. Ege'nin kişi gerçekten mükemmel yani. Böyle o kadar peyniri çok güzel, yumuşacık, pofuduk böyle. Her şey mükemmeldi. O kiş benim bile tadı damağımda kaldı yani.
<laughs>
Şimdi markete geldik. Ve it's giving me böyle birkaç yıl önceki Türkiye fiyatları. Bence Euro'ya göre bayağı pahalı yani. Gerçi şimdi çikolatalar mesela o kadar pahalı gelmedi. Mesela Milkalar falan 1.25 Euro. Ama genel olarak diğer şeyler, hani mesela şimdi çikolata falan ucuz. Yani alkol bayağı ucuz. Ama onun dışındaki şeyler bence pahalı.
Aslında cornflakes
Şimdi et fiyatlarına bakıyoruz. Bu danaymış.
kilosu 24 euro. Burada 162 gram var. 3.89 euro yani.
3.89 euro.
Bu etin kilosu 26 euro.
Kıyma mesela.
Kıymanın kilosu 5 euro, 6 euro.
Oha. Şu an ben özendim. Şimdi et aldık. Meyve, M&M's, humus. Bir de şu Nutella bisküvisi aldım. Bir de su aldım. Ne kadar oldu?
23.
23 euro.
Bir tane de poşet ekleyeceğim 10 cent.
23.18 oldu. Eğer isterseniz, ki ben isteyeceğinizi sanmıyorum şu noktada. Ama buradaki market fiyatları ile ilgili bir video yapabilirim. Eğer isterseniz öyle bir şey yorumlara yazın. Yes, Avrupa rüyası, humus, berry, cips, bir tane daha cips var.
<laughs>
<laughs> Evet, bugün tadım yapıyoruz. Hem de bunu. Ben bunu sürekli Türkiye'deki Macro Center'larda görüp çok özeniyordum. Neyse ki burada alma fırsatım oldu. Ve şimdi tadına bakıyoruz. Böyle bir şekli var. Sert bayağı.
Çok güzel. Ama bildiğimiz ne biliyor musun? İki tane petibör bisküvi arasına Nutella sürmüşsün gibi. Şimdi evden çıktık, Brera'ya gidiyoruz. Evet, biz çakma martımızla gidiyorduk bununla. Hatta bunun burasına telefon koyabiliyorsun. Biz navigasyona buradan bakıyorduk. Neyse, martıyla gidiyorduk. Tabii ki iki kişi gidiyorduk ama şimdi zoomlayamıyorum ama polis bizi çevirdi ve dedi ki iki kişi gidemezsiniz. O yüzden şimdi indik mecburen ve yürüyeceğiz. Galiba bir 25 dakika falan yürüme mesafemiz var. En azından 10 dakika kazandık. Çünkü 35 dakika diyordu en başında. Bence parka girebiliriz. Yanımızda çok güzel bir park var.
İçeride arkeoloji müzesi ve planetaryum var.
İçeride arkeoloji müzesi ve planetaryum varmış.
Hatta bak planetaryum burası.
Hatta burasıymış planetaryum.
Gel içine girelim.
Şimdi buranın içine... Ha, içine öyle girebiliyor muyuz?
Şu giriş holine girelim ya. Hol kısmı.
Tamam. Periyodik tablo var. İçinde tüm elementler varmış.
Evet, gel yakından bak.
Burada panayırımsı bir şey var şu anda. Burada park falan var. Burada müzik var. Böyle bir park. Çok güzel. İçinden yürüyoruz şimdi. Burası aşırı güzel. Şehrin orta yerinde şöyle bir güzellik. Ankara could never. Işık, ah buradan çok güzel. Ben bir Ankaralı olarak buraya aşık oldum ve Ankara'da böyle <laughs> yerlerin eksikliğini çok hissediyorum şu anda. Millet burada koşuyor falan ya, çok özendim şu an. Hani burada yaşasam sanki sabah koşusuna çıkar böyle her gün 5'te burada koşardım gibi hissediyorum. Hani biliyorum asla yapmazdım. Ama o şeyi aldım şu an hani. Şimdi buralar, bu çevreler <laughs> Brera. Burada dikkatimi ne çekmiyorsa, burada değil genel olarak tüm Milano'da. İnsanlar asla sağına soluna bakmıyor. Asla ama. Yani kimsenin dikkati yok yürürken. Herkes herkesin önüne atlıyor. Kimsenin böyle şey falan saygısı yok. Martıdır, bisikletlerin yolundan çekileyim ya da üstüme çıkacak öleceğim gibi şeyleri yok. Herkes böyle yürüyor sadece.
Ve çok yavaş yürüyorlar.
Evet, gerçekten çok yavaş yürüyorlar. Burası Brera. Burada bu Ege'nin bahsettiği heykel var. Brera ve ben.
Burası bir sanat okulu aynı zamanda. Müze, üst katı müze.
Burası.
Alt tarafında da bir sanat okulu var.
Şimdi bu sanat okuluna gireceğiz. Girmek için bir şey istiyorlar mı bilmiyorum. Biz böyle yürüyerek gireceğiz buraya yani.
Ama okulun içi çok korkunç bir yer bu arada.
Sağ.
Gerçekten burada okusam okula gelmem yani.
Ciddi misin?
Evet. Gel.
Bu mu?
Evet.
Ben ilk defa Türkiye'deki okuluma şükrettim. Bekleyin göstereceğim. Böyle. Düşünsenize böyle gece finallerinize çalışmak için buradasınız falan.
Dur dur gel yürü şöyle bir.
Abi çok korkutucu gerçekten. Her tarafta heykeller var. Bir de kamerada o kadar çıkmıyor. Ama böyle yeşilimsi bir ışık var ve morg gibi duruyor. Gerçekten şurası mesela tam morg ışığı var. Her tarafta gerçekten heykeller var. Hepsi beni izliyor gibi değil mi? Hele kapılara bak, bak kapılara bak. Allah için yazın, yorumlara yazın. Burası size ne vibe'ı veriyor? Sizce mesela buranın okul olduğunu söylemesem burası ne diye düşünürdünüz?
Çok ıssız değil mi ya baksana.
Çok ıssız. Bir de kimse de yok içeride. Her tarafta teller falan var böyle.
Eko yapıyor ses.
Ne görüyor? Hiç de bir şey görmüyor dışarısı. Evet, burada normalde botanik bahçe varmış. Bu kapısıymış. Ama biz şimdi pazar günü geldiğimiz için botanik bahçe kapalı. O yüzden botanik bahçeye giremeyeceğiz ama...
<laughs> Evet arkadaşlar, burası bir sanat okulu ve bir sürü sanat eserleri, heykeller falan var ama gerçek sanat eseri aslında burada bence. <laughs>
Diyorum çok tatlı bir hareketti bu arada, gel. Evet, şu an az önceki girdiğimiz sanat okulunun üst katındayız, ikinci katındayız. Burada manzara bence bayağı güzel.
Şöyle.
Bak bak, manzara manzara. <laughs> Ben burada fotoğraf isteyeceğim ama sandalyeye çıkmam lazım. Burada çok kendimi prenses gibi hissediyorum. Gerçi burası şey de, şurası. Evet, buralarda Brera'nın sokakları. Burada barlar var, kafeler var falan. Şu sokak, özellikle şu sokak aşırı hoşuma gitti benim. Zoom. Ya şimdi bu altta bir şeyler var ya. Ben aşırı geriliyorum bunların üstüne durarken. Altı boşluk bunların ve hani neden böyle tüm yolu kaplıyor ki? Bak tüm yol boyunca var yani, aşırı ilginç. Ve bunun altına hava mava geliyormuş. Yani ben mazgaldır diye düşündüm ama altından sıcak hava falan üflüyordu yani. Ben anlayamadım bunların mantığını. Geçen Ege mesela İtalyanlara sormuş, onlar da bilmiyormuş. Yani Allah diğer ülkelerde yok mu falan demişler ama yok yani. Var mı böyle bir şey, hiç gördünüz mü siz? Ha, bilenler yoruma yazsın.
Evet arkadaşlar, görebileceğiniz en ilginç Spider-Man figürü şu anda içeride.
Az önce o Spider-Man heykeliyle Ege şey yapıyordu. Şöyle aynı pozu vererek fotoğraf çekiyordu. Ondan sonra mağazanın içindeki kadın bizim cama vurdu. Ben dedim aha kesin kızacaklar, kesin fotoğrafı falan silecekler. Kadın dedi ki gel içeride çekin. Şimdi içeri girdi ve fotoğraf çekindiler. Şimdi şu an bir ikinci el mağazasına geldik ama bu ikinci el mağazasında sadece designer kıyafetler var. Yani böyle işte Gucci, Louis Vuitton falan filan varmış. Normalde İtalyanlar buraya randevuyla giriyorlarmış. Yani randevu alıp gelmen gerekiyor ama biz turist olduğumuz için randevusuz girebiliyormuşuz ve girdik şimdi.
650 Euro'dan 235 Euro'ya düşmüş. Mesela telefon kapları falan var. Bak 129 Euro'dan 52 Euro'ya düşmüş. Oha, normalde 600 küsürmüş. Burada da içinde kendi barı varmış ve özel işte kahve mahve içebiliyormuşsun.
Böyle. Başladık.
Aa lan Burj Khalifa falan.
<laughs>
Tipi aynı. Neyse şimdi Chinatown'a geldik. Burası Chinatown'un girişi, bayağı şirin duruyor bence. Buranın sokaklarına da dolanacağız. İçinde böyle özel restoran gibi tarzı şeyler varmış, marketleri varmış falan, oralara bakacağız. Bakın şimdi ben bu bubble tea'yi alırken dedim ki ya birazcık daha ilerlesek, başka yerlere mi baksak? Ege de beni gaza getiriyor oradan. Ya işte burada başka bubble tea'ci olmayabilir. Gel dayı al buradan, bir şey olmaz falan. Sonra gerçekten adım başı bubble tea'ci 1, daha ucuz 2, bu kötü 3. Ege'nin meşhur dediği bir yere geldik. Burada bana Mo diye bir şey yedirecek. Mo da Çin hamburgeri. <laughs>
Çok yaşa. <laughs>
Sen de gör. Mo da Çin hamburgeri olarak geçiyor. Şimdi bunun adı neydi?
Baozi.
Baozi'miz geldi. Sıcak böyle. Şimdi Mo'yu bekliyoruz ama bunun tadına bakmak istiyorum ben. Sıcak böyle. Ama içindeki etimsi şey bana gelmedi. Sadece hamur geldi şu an. Az önce ne oldu? Bu tadına baktım ve ağzıma eti gelmeyen şey var ya, bir ısırık aldım ve elimden düştü. Ve ağlamak istiyorum. Bence Ege de ağlamak istiyor. Şu an beni öldürmek istiyor gibi bir <laughs> hali var. O yüzden bunu o elinde tutacak, ben ısıracağım.
Bu da Mo bu arada.
Bu güzelmiş. Bu şey bayağı güzel ama benim aklım o düşen şeyde kaldı. B ile başlayan yiyecekte.
Baozi.
Baozi.
Bu da güzel ama. Bu hatta daha güzel yani diğerine göre bence.
Yo, bu zaten daha güzel. İçinde etmet var da.
5 euroya değer mi sence 5?
Bu mu?
Evet.
5 euroyu TL bazında düşünürsek değmez.
Hı hı.
Bu kaç? 90 lira falan mı ediyor?
O civar. 80 küsür.
5 euroyu 5 birim para olarak düşünürsek yine değmeyebilir biliyor musun? Yok değer canım, et var içinde. Hadi gidelim. Şu an tramvaydayız ve Centrale'ye gidiyoruz. Burası tren garı. Ben buradan çektim ama Ege dedi ki önü daha güzel. O yüzden önünden göstereceğim asıl size. Evet, önü de bu şekilde. Şu an aşırı esiyor. Burası işte Centrale. Burası işte o tren garı. Şurada şöyle bir elma var. Yarısı ısırılmış da dikilmiş gibi duran. Burada bir bina. Burada bayağı büyük bina var. Şu otel çok hoşuma gitti. İnanılmaz güzel duruyor. Evet, şu ana kadar fark ettiniz mi bilmiyorum ama benim videoları bitirme konusunda büyük bir sıkıntım var. O yüzden şimdi mecbur bitiriyorum. Dün Centrale'den sonra bir şey yapmadık. Onun yerine eve geldik, yemek falan yedik ve ben uyudum. Çünkü çok yorgundum, aç ve huysuzdum ciddi anlamda. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki bundan sonraki diğer Avrupa ülkelerinde olsun, İtalya'daki olsun Avrupa macerama siz de dahil olabilin. Öyle, buraya kadar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoma görüşmek üzere farklı bir yerden. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.